Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Hedef 4 oyunu tanıtacağız. Kurallarına bir bakalım. Birinci kuralımız iki kişi ile oynanır. Oyun başlangıcında tabla boş olarak oyuna başlanır. İkinci kuralımız oyuncular sırayla istedikleri bölgeye birer tane pul bırakırlar. Üçüncü kuralımız oyuncular yatay, dikey veya çapraz hizada kendi renklerinde dörtlü grup oluşturmaya çalışırlar. İlk dörtlüyü yapan kazanır veya oyun sonunda en fazla dörtlüyü yapan kazanır. Üç kuralımızı da söyledik. Şimdi oyunumuzu bir açalım. Evet. Sarı ile kırmızı renklerimiz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tablamızı yerleştirdik. Sarı ve kırmızı pullarımız vardı. Şimdi oyuna başlayalım. Şimdi başlayayım. Ben oynadım. Amacımız ilk dörtlüyü yapan kazanır veya oyun sonunda en çok dörtlüyü yapan kazanır. Evet arkadaşlar, rakibimiz bir tane dörtlüyü yaptı. Biz oyun sonuna kadar en çok dörtlüyü kim yaparsa ona bakacağız. Sıra bende. Bu arada kendimiz dörtlü yapmaya çalışırken rakibimizin dörtlü yapmasını da engellemeliyiz. Arkadaşlar ben de bir dörtlü yaptım buradan. İkimizin de bir dörtlüsü oldu.
Arkadaşlar benim iki tane dörtlüm oldu. İki birini alıyoruz. Arkadaşlar ben üçüncü dörtlümü yaptım. Evet arkadaşlar, rakibimizin iki tane dörtlüsü oldu. Benim bir tane daha dörtlüm oldu. Evet, şimdi dörtlerimizi sayalım. Burada bir dörtlüm varmış benim. 1, 2, 3, 4. Benim 4 tane dörtlüm var. Rakibimizinkini sayalım. 1 ve 2 tane dörtlüsü var. Arkadaşlar bu oyunu ben kazandım. Başka bir videoda görüşürüz.